Life here ain't for the soft-hearted. You will be paying me back.
Geçtiğimiz hafta Cuma günü başlayan Summer Game Fest iki bin yirmi beş etkinliği dün sona erdi.
Spineless.
Gerçekten de harika bir final gördük. İyi ki PlayStation State of Play ve etkinliğin ilk gününü bir arada ayrı olarak hazırlamışım dedim. Çünkü dün etkinliğin son gününde gerçekleşen Xbox Games Showcase kesinlikle etkinliğe damgasını vurdu. İşte etkinlik dediğin böyle olur dedim. Bir önceki videoda hatırlarsanız bu iki etkinliğin belli başlı oyunlar haricinde benim için oldukça sönük geçtiğini ve tatmin edici olmadığını söylemiştim. Dünse tüm bu düşüncelerim bir anda değişti. Etkinlik sırasında World Premiere sesini duymaktan yoruldum desem yalan olmaz. Ben bir ara bu etkinliğin hiç bitmeyeceğinden ve bu videonun da saatlerce uzunlukta olacağından korkmaya başlamıştım. Sözü daha fazla uzatmadan yavaştan bu etkinlikte beni en çok heyecanlandıran oyunlara geçelim. Bu videoda da aynı bir öncekinde olduğu gibi yalnızca beni en çok etkileyen oyunlara değinip bu oyunlar hakkındaki yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. İlk oyunla listemize başlamadan evvel bir bonus oyundan bahsetmek istiyorum. Echoes of the End. Bu oyun Summer Game Fest etkinliğinin ikinci günü olan cumartesi günü yayınlandı. Bu yüzden de bir önceki videoda kendisine yer veremedim. Bundan dolayı da oldukça üzülmüştüm. Ama neyse ki şimdi elime güzel bir fırsat geçti. Oyun Myrkur Games isimli daha öncesinde hiç duymadığımız bir stüdyo tarafından geliştiriliyor. Lakin oyunun görselliği, atmosferi, oynanış mekanikleri, hikayesi ve fragmandaki müziği tek kelimeyle muhteşem. Üstelik bu harika oyunu oynamak için çok beklememiz de gerekmeyecek. Meğerse oyun yıllardır sessiz bir şekilde geliştiriliyormuş ve bu yaz yayınlanacak. Elbette çıktığı gibi sizler için detaylı bir inceleme videosu hazırlayacağım. Bazı oyunların kalitesini, sunacağı şeyleri anlamak için tek bir fragman bile yeterli olur. İşte Echoes of the End de bu oyunlardan bir tanesi. Heyecan ve sabırsızlıkla bekliyorum. Evet, şimdi Xbox'ın bizler için hazırladığı muhteşem sunuma geçebiliriz.
Pestilence must
The Outer Worlds iki. Evet, elbette sunumun başrolü bu oyuna aitti. En azından biz öyle sanıyorduk. Bu konuyu az sonra göreceğiniz oyunlarla anlayacaksınız. Obsidian tarafından ruhani bir Fallout oyunu olarak geliştirilmiş olan yapımın ilki de oldukça başarılıydı. Oyunun tek sorunu bütçesinden kaynaklı olarak çok kısa olması ve harita boyutlarının oldukça küçük kalmasıydı. Bunlar dışında tasarım dili, hikayesi, atmosferi ve oyuncunun dünyaya olan etkisiyle çok başarılı bir R P G örneğiydi.
Lakin yine bütçesinden dolayı maalesef o kadar da iddialı reklamlar söz konusu olmadı ve oyunun bilinirliği hak ettiğinin çok altında kaldı. İşte burada ise işler değişecek. Anlaşılan Microsoft bütçeyi artırmış ve oyun bu sefer çok daha geniş bir kitleyi hedefliyor. Oyunun ilk tanıtımı sırasında zaten her şeyin iki katına çıkartıldığını öğrenmiştik. Yayınlanan bu yeni videoda da bunun örneklerini görüyoruz. The Outer Worlds iki yirmi dokuz Ekim'de piyasaya çıkacak. Heyecanla bekliyorum.
Brought to our side through the power of
Resonance: A Plague Tale Legacy. İşte her şey bu oyunla başladı. Ben bu sunumun başrolünü The Outer Worlds iki olarak bekliyordum. Çünkü Xbox daha öncesinde sunumu bu şekilde tanıtmıştı. Fakat işler çok farklı bir şekilde ilerlemeye başladı. Ben A Plague Tale Innocence ve Requiem oyunlarından çok keyif almıştım. Yani oyun gerek ilk gerekse devam oyununda iddialı dövüş mekaniklerine sahip değildi. Türe kattığı inanılmaz şeyler de yoktu. Ama sırf hikaye ve o hikayenin iç ısıtan seviyede ilerleyişi bile yeterliydi. Aynı zamanda sahip olduğu gizlilik, hayatta kalma ve fare mekanikleri de işleri daha eğlenceli bir hale sokuyordu. Ben videoyu izlerken bu oyunun uzun bir süre bu serinin devamı olabileceğini anlayamadım. Yani evet, sanat dili ve oyun motorunun kullanımı oldukça benziyordu. Ama gördüğümüz şeyler ilk iki oyundan çok farklıydı. Oyun hikaye olarak adından da anlaşılacağı gibi ilk iki oyunun sonrasında geçecek. Ama bizlere tam olarak ne anlatacağını bu fragmandan anlamak gerçekten zor. Öte yandan oyunun mekaniklerinde de ciddi değişiklikler mevcut. Çok fazla yeniliğin de bizlere sunulacağı belli. Tüm bunları ise görebilmek için iki bin yirmi altı yılını beklememiz gerekiyor. R O G Xbox Ally X. Evet, bu elbette bir oyun değil. Ben her ne kadar el konsolu ya da el bilgisayarlarıyla çok ilgilenmiyor olsam da neredeyse bir yıldır Xbox'ın yeni bir el konsolu geliştirdiği haberlerini görüyorduk. İşte sonunda bu konsolun ne olduğunu, görüntüsünü ve özelliklerini de öğrenmiş olduk. Bir süre evvel bu cihazın iptal edildiği şeklinde bir sızıntı yayınlanmıştı. Ama anlaşılan bu sızıntının gerçeklik payı yokmuş. Açıkçası Xbox'ın kendisinin uğraşması yerine burada Asus'la işbirliği yapmış olması son derece mantıklı. Cihazın aynı zamanda şu ana kadar çıkmış olan en donanımlı el konsolu ya da bilgisayarı olacağını söyleyebiliriz. Yıl sonunda satışa sunulacak olan cihaz meraklıları için oldukça güzel bir alternatif.
The Blood of Dawnwalker. Oyun daha öncesinde sinematik bir fragmanla duyurulmuştu ve geliştirici stüdyosu da Rebel Wolves. Kendileri özellikle The Witcher projelerinde yer almış eski C D P R çalışanlarından oluşuyor ve ilk oyunları da son derece iddialı. Bu etkinlikle birlikte sonunda şu oyunun oynanışına dair pek çok sekans görebildik ve bundan dolayı çok mutluyum. Oyun görsel dili, oynanışı ve kamera kullanımına kadar resmen ben The Witcher oyunuyum diyor. Ama işin güzel yanıysa bunu bir vampir hikayesi olarak yapıyor. İşin şakası bir yana Bloodlines'tan beri vampir temalı ve büyük bütçeli herhangi bir R P G oyunu göremedik. Ben vampir temalı hikayelerden inanılmaz zevk alan bir insan olduğum için oyun ilk duyurulduğundan beri radarımda. Öte yandan bunun üzerine bu sunumda Bloodlines iki'den da haber alabilmek güzel olurdu. Neyse, The Blood of Dawnwalker iki bin yirmi altı yılında bizlerle olacak. Super Meat Boy üç D. Benim çok sevmediğim türden bir oyun ama çok fazla meraklısı olduğunu da bildiğim için bu videoda olmayı kesinlikle hak ediyor. Üstelik oyun bu sefer hayranlarını tamamen üç D bir oynanışla karşılayacak. Oldukça zor, insanı kanser edecek türden bir platform oyunu arıyorsanız işte aradığınız heyecan iki bin yirmi altı yılında bizlerle olacak. Ninja Gaiden dört. İşte Nioh üç inceleme videomda bahsetmiş olduğum Ninja Gaiden serisinin beklenen üyesi. Üstelik bu sefer işin içerisinde oyun dünyasında çok görmeye alışık olmadığımız şekilde türün iki büyük markası da bir arada yer alıyor. Bir tarafta Team Ninja, diğer tarafta ise Platinum Games. İki stüdyoda aslında benzer konuları çok iyi yapan insanlardan oluşuyor. Ve zaten bir Ninja Gaiden oyununa da bunlar lazım. Dinamik aksiyon yapısı, karakter gelişimi, hızlı oyun planı ve boşa atılmamış oyun hikayeleri. Oyun yirmi bir Ekim'de piyasada olacak. Indiana Jones and the Great Circle, The Order of Giants. İnsan şu oyunun adını söylerken yoruluyor. Bildiğiniz gibi oyun geçen sene sonunda piyasaya çıkmış ve ben dahil pek çok insan şaşırtmayı başarmıştı. Şaşırtmak dememin sebebi oyunun geliştiricisi olan Machine Games'in bu zamana kadar daha çok vur kır geç tarzı Wolfenstein oyunlarıyla anılıyor olmasıydı. Fakat stüdyo isterse harika hikaye, hikaye anlatımı, gizlilik gibi farklı oynanış mekaniklerinin ve R P G öğelerinin de altından kalkabileceğini bizlere gösterdi. Üstelik bunları yaparken oyunu resmen bir Indiana Jones filmindeymiş gibi oynamamızı da sağladı. Bu D L C paketiyle birlikte Indy geri dönüyor ve macera kaldığı yerden devam edecek. Paket dört Eylül'de yayınlanacak.
Beast of Reincarnation. Geldik bir diğer heyecan verici oyuna. Game Freak isimli daha önce yine hiç duymadığımız stüdyonun geliştirdiği oyun oldukça ilgi çekici görünüyor. Oyun dünyasında işte bu tür farklı konseptlere, farklı hikayelere ihtiyacımız var. Bunu da en güzel şekilde bağımsız ya da düşük bütçelere sahip oyunlar yapar oldu. Çünkü bu insanlar koca koca stüdyolar gibi değil ve risk alabiliyorlar. İşte bu oyun da çok güzel bir örnek. Oyun teknoloji ve ilkelliği bir araya harmanlarken çok kolay şekilde Horizon benzeri bir taklit olabilirmiş. Ama ekip bunun olmasına izin vermemiş. Sonucunda da ortaya ilginç bir proje çıkmış. Ben fragmanı izlerken bir yerlerden Koei Tecmo adının fırlamasını bekliyordum. Bunun nedenini de eğer Wild Hearts'ı oynadıysanız anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Oyundaki düşman dev yaratıklar bana direkt olarak bu oyunu hatırlattı. Oyun iki bin yirmi altı yılında bizlerle olacak. Clockwork Revolution. İşte sunumun asıl başrolüne geldik. Daha öncesinde Wasteland, The Bard's Tale ve Torment gibi oyunlardan tanıdığımız inXile'ın yeni oyunu. Harika görünüyor. Oyunun teması, geçmiş ve gelecek gibi sistemlerin kullanımı, atmosferi, esprili yapısı, her şey çok güzel. Ayrıca oyunun R P G mekaniklerinin de çok detaylı olacağını unutmamak gerekiyor. Yayınlanan bu beş küsur dakikalık fragmanda oyuna dair pek çok şeyi net bir şekilde gördük. Fallout, Dishonored, BioShock, sanki tüm bu oyunlar burada bir araya gelmiş gibi. Söylenecek pek bir şey yok. Oyun çıktığı zaman kesinlikle büyük ses getirecektir. Şu an için herhangi bir çıkış tarihi açıklanmadı ama ben bu sene sonu ya da iki bin yirmi altı yılının ilk çeyreğinde piyasada olacağını düşünüyorum.
Bring the chaos to a crawl.
Cronos: A New Dawn. Daha öncesinde birkaç defa gösterildiği için aslında genel yapıdan haberdarız. Bloober Team'in yeni ve son derece rahatsız edici olan oyunu. Oyun bir Dead Space ama görmek istediğimiz türden bir Dead Space. İlgi çekici tema, farklı mekanikler ve elbette aşırı korkunç oyun yapısı. Herhalde bunlar yeterlidir. Bu sene yayınlanacak ama açıkçası bundan biraz çekiniyorum. Sonuçta sizler için inceleme videosu hazırlarken bu oyunu oynamam gerekecek. Ve bu beni şimdiden rahatsız ediyor.
It is highly recommended to proceed with caution.
Aphelion. İşte Dontnod ve stüdyonun yeni oyunu. Remember Me oyunuyla birlikte yıllar evvel boyundan büyük işlere kalkışan stüdyonun batışının ardından geldiği şu durum beni gerçekten mutlu ediyor. Resmen bu insanları kendi çevremden gibi görüyorum ve bu zamana kadar tek bir oyunlarını bile kaçırmadım. Yine harika müzikler eşliğinde duygusal bir macera bizleri bekliyor gibi görünüyor. Fakat bu sefer farklı olan şey oyunun mekaniklerinin oldukça geniş kapsamlı olması. Sonuçta Dontnod denildiği zaman Vampire'ı dahil etmezsek daha çok Walking Simulator ve biraz da araştırma mekanikleriyle harmanlanmış güzel hikayeler akıllara geliyor.
Burada ise oyuna bayağı macera platform oyunu mekanikleri dahil edilmiş. Merakla bekliyorum. Aphelion iki bin yirmi altı yılında oyuncularla buluşacak. No Ghosts at the Grand. Yine son derece özgün ve ilginç bir oyun. Yani oyunun türünü şu videoda gördüklerimizden yola çıkarak anlamak pek mümkün değil. Sanki müzikal gibi başlayan fragman, inşa, düzenleme mekaniklerini gösterdi, sonrasında da doğaüstü bir maceraya dönüştü. Sonunda ise ben az evvel ne izledim dedim. Merakla beklediğim sevimli bir oyun. iki bin yirmi altı yılında piyasada olacak.
Don't make the same mistake your father made.
Mudang Two Hearts. Koreli bir stüdyo olan E V R tarafından geliştirilen oyun, sinematik girişinin ardından birdenbire eski Ghost Recon oyunlarına dönüştü. Ve tam o sırada olaya Splinter Cell dahil oldu. Tam harika bir gizlilik aksiyon oyunu diyordum ki işin içerisine bir de korku teması dahil edildi. Stüdyo her ne kadar yeni ve bundan dolayı güven vermiyor olsa da gördüğüm şeyler beni etkilemeyi başardı. Oyun iki bin yirmi altı yılında piyasadaki yerini alacak. At Fate's End. Geldik yine ilginç bir oyuna. Side-scroller yapı, ilginç dövüş mekanikleri, kart sistemi, R P G mekanikleri derken oyun gerçekten de farklı görünüyor. Özellikle bu tür oyunları sevenler için güzel bir alternatif olacağı çok belli. Her ne kadar bu türü çok sevmesem de benim bile ilgimi çekmeyi başardı. Oyun iki bin yirmi altı yılında yayınlanacak. Gears of War Reloaded. Daha öncesinde duyurulmuş olan oyunu sonunda uzunca bir fragmanla birlikte görmüş olduk. Elbette güzel ama bu bir reboot değil, tam bir remake de değil. Sadece biraz daha detaylı bir remastered. Bundan dolayı da çok heyecanlandığımı söyleyemem. Ama Gears of War serisini sevdiğim için ilk oyunun güncel bir versiyonunu tekrardan görmek güzel olacaktır. Ayrıca oyunda crossplay, cross progression, yüz yirmi F P S çevrim içi deneyim gibi günümüzde artık her oyunda olması gereken detaylar da mevcut. Üstelik tüm bunları yirmi altı Ağustos'ta göreceğiz.
Awesome.
Persona dört Revival. İşte etkinliğin insanlar için en önemli tanıtımlarından bir başkası. Ben her ne kadar Persona serisinde en çok Persona beşi seviyor olsam da bu oyun pek çok insan için serinin en iyisi. Benim bu kısa tanıtımda ise en çok dikkatimi çeken şey oyunun görsel olarak bu sefer çok daha fazla geliştirilmiş olması. Tanıtımın kısalığından da tahmin edebileceğiniz gibi henüz bir çıkış tarihi söz konusu değil.
Invincible versus. Şu oyunun tek kişilik hikayeli ya da eşli oyun yapısında bir şey olmasını bekliyordum. Ve ilk başta gerçekten de heyecanlanmıştım. Lakin sonrasında oyunun üç v üç tek dövüş oyunu olduğunu anlamamla birlikte tadım kaçtı. Ben her ne kadar dövüş oyunu olmasından dolayı deneyecek olsam da sanırım herkes aynı şekilde düşünmeyecektir. Fakat buradaki sorun oyunun geliştirici stüdyosu olan Skybound Games'in daha öncesinde bir dövüş oyunu tecrübesi bulunmaması. Evet, elbette stüdyonun çalışanlarının bir kısmı eski Killer Instinct ekibinden geliyor. Dövüş oyunları geliştirmek her ne kadar kolay gibi görünse de kesinlikle bu kısım en sorunlu, en zorlayıcı olan türlerden bir tanesidir. Dikkat edilmesi gereken denge, frame değerleri, karakterlerin birbirinden ayrışması, çevrim içi özelliklerin düzgün çalışması gibi pek çok etken söz konusudur. Bakalım iki bin yirmi altı yılında sonucu göreceğiz.
I'm not your son anymore. I'm the guy who's
Final Fantasy yedi ve on altı. Evet, etkinlik sırasında bu iki oyunun da sonunda Xbox konsollarına gelişi duyuruldu. Ve hatta on altı direkt olarak etkinlik sırasında konsol sahipleriyle buluştu. Final Fantasy yedi ise ilk bölümüyle sene sonunda oyuncularla buluşacak.
They must be made to serve.
Keeper, Psychonauts, Broken Age, Grim Fandango ve Full Throttle Remastered gibi macera oyunlarından tanıdığımız Double Fine'ın yeni oyunu. Anlaşılan stüdyo her oyununda olduğu gibi yine oyunculara oldukça ilginç bir deneyim sunacak. Yani sonuçta bu zamana kadar hiçbir oyunda deniz feneri olmamıştık, değil mi? İşte artık bu tecrübeden de mahrum kalmayacağız. Oyun, görsellik, özellikle bölüm tasarımlarıyla oldukça ilgi çekici duruyor. Ve elbette yine bir macera oyunu. on yedi Ekim'de bizlerle olacak oyunu uzun süre beklememiz gerekmeyecek. Call of Duty Black Ops yedi. Ve geldik benim için günün en önemli oyununa. Ben iki bin üç yılından, yani ilk Call of Duty oyunundan beri bu serinin bir parçasıyım. iki bin beş yılında çıkan ikinci oyunla birlikte ise serinin çevrim içi kısmının bağımlısıyım diyebilirim. Bu zamana kadar tek bir Call of Duty oyununu bile pas geçmedim. Lakin son yıllarda seriden yana oldukça dertliyim. Warzone'dan dolayı serinin Fortnite'a dönüştürülmesi, her sene oyuna değişiklik olsun diye dahil edilen gereksiz ve saçma sapan mekanikler ve en son Black Ops ikiden dolayı gidişattan hiç memnun olmasam da elbette yeni oyunda ilk günden oynayacağım. Eh, sonuçta Call of Duty oyuncusu olmak böyle bir şeydir. Her sene oyuna küfürler edersiniz ama bir sonraki oyunda koşa koşa gidip alırsınız. Çünkü herhangi bir Call of Duty alternatifi ya da dengi F P S oyunu yoktur.
Öte yandan bu oyuna olan heyecanım sırf bağımlılıktan değil. Oyunun tekrardan Black Ops üç ve Advanced Warfare gibi modern dönemi konu alıyor olması. Yani çevrim içi kısımda tekrardan duvarlarda koşturup etrafta dehşet saçma fikri inanılmaz keyifli geliyor. Umarım o eski karakter sistemi de oyuna dahil edilir. Ve şu an Black Ops üçte gördüğümüz şu anlamsız Omni Movement sistemi ise oyundan derhal çıkartılır. Aksi halde bu oynanış hızının rahatsız ediciliğiyle birlikte bir de bu eski mekanikler pek hoş bir deneyim olmayacaktır. Oyunun henüz bir çıkış tarihi açıklanmamış olsa da Ekim, Kasım gibi piyasadaki yerini alacaktır. Evet, böylece bir videonun daha sonuna geldik. Videoda yalnızca benim en çok dikkatimi çeken oyunlara yer vermiş olsam da etkinlik sırasında High on Life iki, Grounded iki, Solo Leveling, Arise Overdrive ve Animo gibi pek çok oyun ve oyun genişlemesini de gördük. Videodaki oyunlar hakkında benim kısaca yorumlarım bu şekildeydi. Siz de kendi yorumlarınızı yapmayı unutmayın. En başta da söylediğim gibi işte etkinlik böyle yapılır. Bunu da bir PlayStation kullanıcısı olarak söylüyorum. Zaten bu tür gereksiz tartışmaların lüzumu yok. Sanki bu şirketlerde hissemiz varmış gibi gereksiz savunmalara da lüzum yok. Sonuçta hepimiz oyuncu insanlarız ve önemli olan bizi eğlendirecek, mutlu edecek daha fazla oyun görmek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol oyunlu günler.